Bütün günüm telefonda geçiyor. İşlerimden dolayı maillerime bakıyorum, sosyal medyaya bakıyorum. Elinden telefon düşmeyen ben kimseyi görmüyorum.
Artık hayatımızın içinde hani tartışmasız yani ekmek su gibi bir şey oldu artık yani.
Yolda yürürken, durakta beklerken, hatta araç kullanırken bile telefondan vazgeçilemiyor. Cep telefonlarının günlük hayatın bir parçası haline geldiğini veriler de doğruluyor.
Araştırmalar sıklıkla elimizin telefona gittiğini gösteriyor. İstatistiklere göre her 100 kişiden 89'u günde tam 144 kez telefonunu kontrol ediyor. Her 10 kişiden biri ise günde 5 saatten fazla telefona bakıyor.
Enteresan verilerden birisi, telefon artık, cep telefonlarımız artık o kadar hayat kumandamız noktasına gelmiş ki kullanıcıların %69'u tuvalette dahi telefon kullanmaktan vazgeçmemekteler.
2023 Mobil İletişim Sektör Raporu'na göre Türkiye'de 81 milyon 68 bin akıllı telefon var. 71 milyon 38 bin kişi internet kullanıyor. Aktif sosyal medya kullanıcı sayısı da 62 milyon 55 bin.
Nüfusun %95.4'ü akıllı telefon kullanımına sahip. Yine ülkemizde 62.55 milyon sosyal medya kullanıcısı dikkat çekerken bir çarpıcı veri de günde 7 saat 24 dakika internette geçirilen süre olarak karşımıza çıkıyor.
Evdeyken özellikle. Televizyondan çok telefonla ilgileniyoruz. Günlük 5-6 saati geçebiliyor.
Araba kullanıyorum. Arabadan inerken normalde cebimde olmuyor ya. İner inmez hemen elimi cebime atıyorum. Telefon yok. Telefon yoksa ben yokum gibi yani.
Türkiye'de 14 milyon 21 bin kişi interneti hiç kullanmıyor.